Hepinize merhaba. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ediyorum. Galatasaray bir defansif orta saha oyuncusu alacak mı? Bu Fredrik Midtsjö olabilir mi? Fredrik Midtsjö defansif orta sahada oynuyor. Orta sahanın merkezinde, yani merkez orta sahada olarak oynuyor. Bu transferi büyük ölçüde Galatasaray bitirdi. Zaten A Z Alkmaar'la geçen hafta yapılan görüşmelerde uzlaşma sağlanmıştı. Oyuncuyla da uzlaşma sağlandı. Zaten oyuncunun iradesi de Galatasaray'da oynamaktan yanaydı. Şimdi Galatasaray ayarında, standardında bir futbolcu değil. Galatasaray çok daha yüksek profilli bir oyuncuyu almalı yorumları yapılıyor. Bu yorumlar bütün bütüne yanlış değil ama gerçeği de tam olarak yansıtmıyor. Neden? Çünkü bu oyuncuyu küçümsememek lazım. Ligde çok iş yapar. Üstelik kolektif takım anlayışı içerisinde çok faydalı bir oyuncu. Bir kere çok agresif, topu almak konusunda rakiple birebir mücadeleye girmekten hiç sakınmayan, girdiği mücadelelerden de genellikle galip ayrılan, yani, yani birebir de temas oyununda var olan ve e, bu noktada çok başarılı bir oyuncu. Topu kapmak ve topu efektif, doğru kullanmak konusunda da başarılı. Yani topu kaptığında al ver e, şeklinde tarif edebileceğimiz belli ölçülerde kabul edilebilen bir oyunun dışında topu e, ileriye, yani takımı ileriye götürebilecek şekilde efektif kullanıyor aldığı pasları, daha doğrusu kazandığı topları bu şekilde efektif bir pas anlayışıyla e, takımında tutmayı başaran bir futbolcu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunun dışında hızlı, e, çabuk karar veriyor. Kolektif oyun anlayışı içerisinde eğer takım e, savunmasını kolektif bir biçimde yapacaksanız burada her zaman var olan, e, boşlukları dolduran bir futbolcu. O yüzden ben e, faydalı bir transfer olduğu kanaatindeyim. Galatasaray'ın bir şekilde e, lig başlamadan defansif olarak oynayan ve Galatasaray'ın birinci bölgede kazandığı topu doğru kullanan, yani pas hatasına mahal vermeyen, Galatasaray'ın en büyük sorunu olan basit top kayıplarını birinci bölgede kendi alanındaki basit top kayıplarını ortadan kaldıran bir futbolcuya ihtiyacı vardı. Bu transferi yapmak elzemdi ve Galatasaray bunu gerçekleştirdi. Ama bu Galatasaray'ın çok daha yüksek profilli bir defansif orta saha oyuncusu daha almayacağı anlamına gelmiyor. Evander'le ilgili umutlu konuşmalar oluyor. Ben de Evander'in transferini çok istiyorum. Keşke olsa. Sakatlığında ciddi olmadığı yönünde bir bilgi var. E, sakatlığı bir buçuk aylık süre içerisinde, yani re, rekuperasyon, yani e, tedavi süreci de dahil olmak üzere geçecekmiş. Ama e, Evander konusunda Ajax'ın devreye girdiğini yazıyor Telegraph gazetesi. Ajax'a yakın ve Hollanda'da önemli bir yayın organı olarak kabul ediliyor. Değişik haber portalları. Onlar on üç milyon euroluk teklifte bulunmuşlar ve beklemeye geçmişler. Keşke bu haberler doğru olmasa. E, ama e, bunları da göz ardı edemeyiz. İşte Eintracht Frankfurt'un da devreye girdiğinden bahsediliyor. Midtjylland e, pazarlık payı yüksek olduğu için başka takımlar da devreye girmesinden dolayı pazarlık payı yüksek olduğu için çok tavizkar, çok toleranslı davranmayacak deniyor. Keşke bunlar hayal ürünü olsa da Evander Galatasaray'a gelse ve Galatasaray sezon öncesi böyle bir oyuncuyu kadrosuna katarsa eğer gerçekten transferde en büyük işi yapmış olur bence. Her zaman söylediğimi tekrarlamayacağım, tekrara düşüyorum. Oyuncu sürekli gelişime açık ve orta sahada da oynatsanız, forvet arkasında da oynatsanız verim alabileceğiniz, skora da katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Ama işte Ajax ve Eintracht Frankfurt Hollanda basının iddia ettiği gibi gerçekten devreye girmişse bu transfer zorlaşıyor. Galatasaray'ın ben bir forvet transferi yapacağını düşünüyorum.
Ali Akman konusunda Eintracht Frankfurt'un bir şartı varmış. Ali Akman'ı verelim ama on birde olmasa bile en azından yirmi maç ya da yirmi beş maç oynasın. Oynama garantisi verirseniz kiralık olarak verelim, satın alma opsiyonu yok diyorlarmış. Galatasaray için rasyonel bir transfer olabilir mi? Rotasyon oyuncusu olacak. Her zaman on birde olmayacağı kesin. E, rotasyonda sonradan oyuna girecek, hamle oyuncusu olacak. İki tane ana forvet Gomis ve Seferovic'i, gelirse diğer bir forveti e, onların backup'ını yapacak. Yani onlara yardımcı olacak. Santrfor'un yanında yardımcı forvet pozisyonunda oynayabilecek bir oyuncu. Kanatlara giderek de oynayabiliyor. E, faydalı olabilir mi? Olabilir ama eğer Galatasaray böyle bir oyuncuyu alacaksa e, yani rotasyonda kullanabileceği altyapısından e, gelen oyuncular da var. Onları e, tercih edebilir. Ayhan Akman'ı niye, düzelterek söylüyorum, Ali Akman'ı niye kiralık olarak alsın? Ali Akman'ı kiralık olarak satın alma opsiyonuyla alıyorsa bu transfer bence anlamlı olur. Bu çerçeveden baktığımızda e, ben bu transferin e, müzakereler çerçevesinde daha da geliştirilerek yapılması kanaatindeyim. Yani satın alma opsiyonuyla birlikte Galatasaray'ın bu transferi gerçekleştirmesinin daha rasyonel olduğu kanaatindeyim. Galatasaray Antalyaspor'la ilk lig maçını yapacak. Hazırlık maçlarını yapıyor. Bu akşam da bir hazırlık maçı var. Bu hazırlık maçındaki görüntüye paralel olarak en azından üç tane transferi bitirmek istiyor ama iki tane temel transfer, işte Midtsjö'nün geldiğini varsayarsak bir e, orta saha oyuncusu ve e, forvet arkasında oynayabilecek ya da klasik deyimle, popüler deyimle on numara pozisyonda oynayabilecek bir oyuncuyu da transfer etmek istiyor. Hedef lig başlamadan bunları yapmak ama e, uzun vadedeki hedef, yani yedi Eylül'e transferin Türkiye'deki bitim tarihine, bitme tarihine kadar olan süreçte beş tane en azından e, oyuncuyu transfer edebilmek. Stoper transferi de tabii gündemde ama Galatasaray'ın altyapısından yetişen Emin Bayram sakatlığı nedeniyle e, Avusturya'daki ikinci kamp dönemine götürülmedi. Emin Bayram iyi performans sergiliyor. Bu, bu arada Metehan'ın da çok yetenekli olduğu ve kendini A takım düzeyinde gösterdiğinden bahsediliyor. E, Luyindama işte sorunu halledildi, kampa dahil edildi. Luyindama'ya da bir şans verilecek. Onun son durumu görülecek. Belki de stoper transferine ihtiyaç kalmayacak. Zaten elde stoperler var. Abdülkerim transfer edildi Konyaspor'dan. E, Nelson değişmeyen oyuncu, temel stoper ve bunun dışında altyapıdan gelen oyuncularla Galatasaray bu noktayı güçlendirebilir ve bir stoper transferini e, gerekli kılmayabilir. Bu oyuncuların performansı gösterecekleri görüntü hazırlık maçlarında ve antrenmanlarda böyle bir gelişme yaşanıyor. Bugün İspanya'dan e, bilgisine güvendiğim bir gazeteci arkadaşım Radyo Spor'da yaptığım programa katıldı. E, Jesus Sevillano Real Betis takımını yakından takip ediyor ve A B S'de yazıyor. O diyor ki Galatasaray gerçekten gündemde ama bir başka takım Norwich City'de, düzelterek söylüyorum, Nottingham Forest'te William Carvalho için devreye girmiş ve Monza'nın devrede olduğundan bahsediliyor. Bunun dışında Lyon'a teklif ettiler. Lyon'dan alacakları bir oyuncu karşılığında e, oyuncuyu William Carvalho'yu bu transferde olabilir. Real Betis e, onu kiralık olarak vermiyor, satmak istiyor ve minimum sekiz milyon euro ya da sekiz milyon euroya yaklaşık bir rakamla satacak ama onun daha altında olmaz diyor. Biraz karmaşık gözüküyor ama şunu biliyorum ki dünkü videomda söylediğim gibi E, bu konuda transfer müzakeresi devam ediyor. İpler atılmış değil kulüpler düzeyinde. Emre Can'ın maliyetleri yüksek olmakla birlikte Emre Can'ın e, Borussia Dortmund'da istenmeyen adam ilan edilmesi, üzerine bir etiket yapıştırılmasından dolayı e, bir çıkış yolu olarak Galatasaray transferinin kiralık olarak transferinin mümkün olacağı kanaatindeyim. Borussia Dortmund normalde kiralık olarak e, yapılabilecek transferlere çok sıcak bakmıyor. Ya bütün haklarıyla satıyor istediği parayı bulup e, ya da satmıyor. Böyle bir e, kaidesi var Alman kulübünün. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek? Emre Can olursa elbette ki hem stoper hem sağ bek hem defansif orta saha oynatabileceğiniz bir oyuncu. Tıpkı e, Kaan Ayhan için söylediklerimi onun için de söyleyebilirim ama Emre Can çok daha iyi bir oyuncu. Çünkü İngiltere'de, Liverpool'da bence başarılı oldu. Juventus'ta çok maç oynadı. doksan küsür maç, sekiz dokuz gol attı. Başarılı oldu. Bayern Münih altyapısından yetişti. Dortmund'da oynuyor. Dolayısıyla Emre Can'ın transferi eğer mümkünse finansal koşulları itibariyle de bence Galatasaray için çok daha faydalı olacaktır. Bunun dışında sürpriz bir forvet oyuncusundan bahsedildi. Bu kim olur bilmiyorum ama bir başka defansif orta saha oyuncusunun da Galatasaray'ın gündemine geldiğinden bahsediliyor. Yine Norveçli Norman. Rostov kulübüyle olan sözleşmesi askıda, oradaki savaştan dolayı bu futbolcunun transferinde yapılabileceği iddia ediliyor ama somut net gelişmeler olmuş değil. E, bu arada Kluivert'ın, Patrick Kluivert'ın oğlu e, Kluivert'ın Roma'da oynuyor. Galatasaray'a önerildiğinden bahsediyor. Roma onunla bir sözleşme yenileme operasyonu yapmayı planlıyor. Görüşmeler birkaç aydır devam ediyor. Hala Justin Kluivert'ın Roma'yla yenileme, sözleşme yenileme konusunda uzlaştığını sanmıyorum ama profili düşük. Yani Justin Kluivert babasıyla ilgili beklenti, babasının standardında olabilme e, şeklinde kendisine yöneltilen beklentilere yanıt verebilmiş bir futbolcu değil. Karşımızda e, çok da Galatasaray'ın ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir futbolcu değil ama Roma ile Diawara e, için yapılan görüşmelerde bu futbolcu da önerilmiş. Böyle bir bilgi var. Bunun dışında e, Denis Suarez söylediğim gibi gündemde ve Umtiti de Galatasaray'a önerilen oyunculardan bir tanesi. Rennes gitti ama sağlık kontrolünden geçemedi. Problemi ne bilmiyorum. Ama bir problemi var ki Barcelona onu göndermek adına dokuz milyon euro olan maaşın neredeyse dörtte üçünü karşılamaya razı. Yeter ki onu gönderip yer atsın. E, Koundé'yi de transfer ediyorlar zaten. Mingueza Sport Gazetesi, Katalan Spor Gazetesi'ne göre Galatasaray'a önerilen stoperlerden bir tanesi Barcelona altyapısından yetişmişti. Ben onun çok özellikli, çok atletik özelliğinin ön planda olan e, faydalı bir stoper olduğu kanaatindeyim ama maliyetler açısından onun da çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ama çok uygun koşullarda Galatasaray'a önerilmişse ve kiralık olarak gelecekse e, belki e, söz konusu olabilir. E, Sport Gazetesi de Barcelona kulübüne yakın bir gazete e, ve onlar bir şey duyduysa muhakkak gerçeklik payı vardır. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.